Merhaba arkadaşlar. Bugün burada ceviz kırma makinemizi yapıyoruz. Ve bu elimizde iki takta var. Şurada beş çivi var. Burada bir çıtamız var. Şurada da bir çıtamız var. Ceviz kırma makinesi işte. Şu araya ceviz giriyor. Ve bastığımızda isterseniz bir tane denemelik koyalım şuraya. Evet arkadaşlar, cevizimiz amma sıkıymış ha. Ama şimdi asla dayanamayız. İşte arkadaşlar cevizimiz. Herhalde şu çocuğu da tanımıştırsınız Hüzeyfe. Muhammed al Hüzeyfe kardeşini yedir.
Evet arkadaşlar, ben bu arada da ben Muhammed. Videoların çoğunda beni göreceksiniz. Daha yeni geldim. Abimin kanalı açtığını duydum. Ee,
Evet işte şu şekilde imkanlarımızla yaptı. Ceviz kırma makinemiz.
Peki. Peki şey, e, siz gördüğünüzde nasıl yapıldığını anlarsınız.
Siz gördüğünüzde yani nasıl yapıldığını anlarsınız. Muhtemelen anlamamak için gerizekalı olmak lazım.
bir de biz bir, bir kere
İşte şöyle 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 çalışıyor.
bir de bir kere tanıtalım.
Evet şu şekilde.
Peki bu
Arkadaşlar arada çıkabilir orası.
Çıkamaz çünkü en başta çıtamız yarıldı. O yüzden işte yani şu taşı bile koysak taşı bile kıracak derede, derecede. De cevizimizin iri olması lazım ki zaten belli cevizlerin içi girmiş içine. O yüzden yani böyle adam elini sakın koymayın. İşte şu şekilde böyle açalım.
Direkt keser.
Evet şu şekilde.
Arkadaşlar şurada çiviler var. Onlar menteşe gibi kullandık.
Evet bu şekilde. Yani öyle.
abonelerinize, like'larınızı bekliyorum.
Abone olmanızı, abone olmanızı, like'larınızı
Yorumlarınızı.
bekliyorum. Lütfen atarsanız çok mu çok memnun olmaktayız.
Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Düşmedi şey.
Görüşürüz.